Göknur Gıda Halka Arz İzahnamesi. Kısa kodu GOKNR. İnternet sitesine baktığımızda meyve sebze suyunun küresel şirketi olduğu söyleniyor. 93 yılında Kayseri'de kurulmuş ve şu anda 90'dan fazla ülkeye ihracat yapıyor. 800'den fazla çalışanı var. 4'ten fazla fabrikası mevcut. Ürünlerine baktığımızda konsantreler, püreler, meyve aromaları, meyve suları gibi ürünler mevcut. 29 yıllık bir firmaymış. Üretim miktarlarına baktığımızda toplam üretim miktarları arasında çok da büyük bir değişme yok. Yani aslında firma çok da büyümüyor gibi gözüküyor. Ama aslında geçiş yaptığı şeyler var. Çünkü bazı ürünlerde daha çok kar marjı oluyor. Onlara yönelirse üretim miktarı değişmiyor gibi gözükse de yine de firma büyüyebiliyor. Zaten kar eden her firma büyüyordur da. Ama asıl büyüdüğünü fark ettiğim nokta çalışan kişi sayısının artışı oldu. Onu sonraki kısımlarda gelecek. Çalışan kişi sayısında güzel artışlar var yani. Mesela paketli meyve suyu üretimlerine daha çok ağırlık vermişler. O artıyor mesela. Baktığımızda satış dağılımının %80 üzeri ihracat olduğunu görüyoruz. Bu çok iyi bir şey. Neden? Çünkü ihracat her zaman daha iyi yani. Daha çok kazanıyor ihracat yapan firmalar. Firmanın öz kaynaklarında güzel artışlar görüyoruz. Ama tabii bunu daha detaylı incelemek lazım. Çünkü bazen değerleme yapıyor firmalar halka arz öncesi. Hatta hemen hemen hepsi. O yüzden bu öz kaynak artışı nereden geldi onu biraz daha iyi incelemek lazım. İlerleyen kısımlarda gelecek. Hasılattan satışları çıkardık. Brüt karı bulduk. Oradan faaliyet karına ulaştık. Ve faaliyet karından 456 milyon gidince, yani 750 milyon FAVÖK'ün 456 milyonunu finansman giderleri yiyor. Ve bunun neticesinde net kar 302 milyon. Yani FAVÖK'ün büyük bir kısmını finansman giderleri yemiş. Birazdan bunlara odaklanacağız. Son bilançoda 9 ayda 300 milyon kar var. O zaman yılda 400 diye düşünelim. Firmanın öz kaynakları 1.12 milyar. Öz sermaye karlılığı %35 oluyor bu durumda. 65 milyon lot bedelli olacak. Tanesi 11 liradan 715 milyon gelecek. Ama halka arz giderleri düşüldükten sonra firmanın 687 milyon net geliri olacak. Öz kaynaklara ekleyelim bunu. 1.12 milyar artı 687 milyon eşittir 1.8 milyar defter değeri olacak. Piyasa değeri ise 350 milyon sermaye çarpı 11, 3.9 milyar piyasa değeri olacak. PDD'si ise yani piyasa değeri bölü defter değeri ise 2.1 çıkıyor. %35 öz sermaye karına şimdilik uygun duruyor. İzahnameyi incelemeye devam edelim. Önceki tablolardan hatırlayalım. 9 ayda 750 milyon FAVÖK vardı. Bunun 456 milyonu finansman giderleri yiyordu. Yani finansman giderlerine bir bakalım. Eğer onlar azaltılabilirse karlılık daha da artar. Firmanın finansman giderlerinde artışın temel nedeni döviz kurlarında yaşanan artışlardan kaynaklanmakta. Yani dolar artınca finansman gideri yazıyoruz diyor. Şimdi ne olacak? Türkiye'de dolar bir yıldır yaklaşık aynı fiyatta. Seçimlerden sonra dolar atak yapacak. 25-30'lara gidecek gibi gözüküyor. Ama tabii bu firma ihracat yaptığı için dolar artınca oradan da kazancı artmış olacak yani.
Dolayısıyla döviz artışı bu firmaya bence koymaz. Çünkü %85 ihracatla çalışıyor zaten. Firmanın bir de finansman gelirlerine bakalım. Faiz gelirinden 3 milyoncuk gelmiş. Ama tabii bu finansman giderlere göre çok daha az kalıyor. Finansman giderlerinde dediğimiz gibi kur farkı gideri yazmış burada. Ve faiz gideri de var. Bunların da toplamları. Bir de teminat mektubu komisyon gideri diye de bir şey varmış. Bunların toplamları finansman giderini oluşturuyor. Bir de tahta büyüklüğünü hesaplayalım. 65 milyon lot. Bedellisi 14 milyon 250 bin adet. Pay satışı toplam 79 milyon. Toplam 79 milyon 250 bin lot satılacak 11 TL'den. Yani 872 milyonluk bir tahta olacak. Yani biraz böyle orta boy bir firma diyebiliriz. Özsu Balık 150 milyonluk tahtayı da 392 TL'lik vermişti. Bu hisse 2200 TL'lik verebilir ama dağıtımın %72'si yurt içi bireyseli. O zaman 2200'ün %72'si 1600 TL'lik verebilir. Bir de katılımcı sayısına göre hesaplama yapalım. Özsu Balık'a 400 bin kişi katılmıştı. EYGYO 850 bin kişi katılmıştı. 872 milyonluk tahtanın %72'si yurt içi bireyseli. O da 680 milyon TL yapıyor. Özsu'daki katılımcıya göre 680 bölü 400 bin 1700 TL. 1 milyon kişi katılırsa mümkün mü? Bence mümkün. 1 milyon kişi katılırsa da 680 TL'lik verecek. Yani bu hisse en az, bu halka arz en az 680 TL'lik verecek gibi gözüküyor. 2000 liralıktan fazla emir girmek ise bence boş iş, boşu boşuna paranızı bekletmiş olursunuz. 1000 TL ile 2000 TL arası emir girmek bence mantıklı. Para yoksa 680 liralık da girilebilir. 2000 TL'lik 182 lot yapıyor. 1000 TL'lik 91 lot yapıyor. 680 TL'lik 62 lot yapıyor. Bu sayıda hisse talep edebilirsiniz. Halka arza girerken minimum adet 1 olacak. Buna dikkat edin. Maksimum adet ise burada hesapladık. Yani zenginsen 182 lot, orta seviyeysen 91 lot, fakirsen 62 lot emir girebilirsin. Firmanın 2021 son günü öz kaynaklarının bir önceki yıla göre %179 oranında arttığı görülmekte. Bu artışın temel nedeni 2021'in 6. ayında yaptığı maddi duran varlıkların değerlemeye tabi tutulması ve pozitif dönem karının oluşması. Bu değerlemeyi bir araştıralım. Baktığımızda 433 milyonluk maddi duran varlıklar yeniden değerleme artışı var. Arsalar, taşıyıcı bitkiler, makine ve teçhizatlar. Bunları değerlemişler ve bu değerleme karı oluşmuş. Ayrıca şirket May Biogaz ve Dinar Biogaz şirketlerini 2021'in ortasında satın almış ve bu tarihten itibaren konsolidasyona dahil etmiştir. May Biogaz ve Dinar Biogaz şirketlerinin sahip olduğu biyogazdan elektrik üretim tesisleri maddi duran varlıklarda artış sağlamıştır. Yani buradan da bir. Ama burada bu biyogaz iştirakleri olması falan güzel bir şey yani. Birazdan onlara da bakacağız. Yapı Kredi Konsorsiyum liderliğini yapıyor. Tabii ki diğer kurumlardan da katılabilirsiniz. İş yatırım hariç, iş yatırımı yine yok. Baktığımızda Dinar Biyogaz enerji üretimi sanayi ve ticarete, Ortaklığı işte burada sermayesi bu firmanın falan. Biyogaz enerji üretimi, yani böyle enerji işleri de var yani. Bunlar güzel şeyler. Ama tabii firmanın asıl işi biraz daha böyle meyve suyu gibi şeyler. Toplam varlıkları 3.6 milyar. Kısa vadeli yükümlülüğü 2.2 milyar. Yani kısa vadeli borcu çok. Bu da uzun vadeli düşünenler için akıllarında olsun. Çünkü öz sermaye karlılığı düşük firmalar zorlanabiliyor yani. Faizler yükselirse Türkiye'de. Ama tabii bu firmanın zaten borçları yabancı cinsten, yani yurt dışı bankalarladır tahminen. Çünkü %85 ihracatla çalıştığı için ve yurt dışında da artık belli bir sistem oturduğu için, sürekli bir şeyler değişmediği için bu zamana kadar nasıl döndürebildiyse bundan sonra da döndürür. Bence bu firma için borç riski gözükmüyor şu anda. Yurt dışı ağırlıklı olduğu için. Döviz artarsa ne olacak? Döviz artabilir ama o durumda da zaten ihracat yaptığı için sattığı ürünleri de dolarla satacak yani. Koymaz bu firmaya tahminim. Ama tabii bilançolar geldikçe daha net şeyler ortaya çıkar. Son sözü bilanço söyler. Aldığı teşviklere bakıyorum. 7,5 milyon teşvik almış. Firmanın büyüklüğüne göre bu teşvik büyük bir teşvik değil açıkçası. Tamamlanan projelerine baktığımızda çok güzel projeler tamamlamışlar. Mesela şifalı ot ve baharatlar kullanılıp meyve şerbeti formülasyonu geliştirilmesi. Anne sütünü arttırıcı etken madde içeren çemen suyu ve rezene bitki ekstralarının kullanıldığı meyveli içecek formülasyonlarının geliştirilmesi. Mesela bunu tamamlamışlar. Güzel bir proje yani bunlar. Burada tamamlanan diğer projeler var. Bunları da okumak isteyen okuyabilir. Şu anda devam eden projelerine bakıyorum. Mesela probiyotik takviyeli meyve suyu ürünlerinin geliştirilmesi. Sonra geleneksel et ürünlerinin organoleptik, ilk kez görüyorum bu kelimeyi, ve kimyasal özelliklerini simüle eden et ikamesi üretimi. Şimdi yani yapay et gibi bir şey mi acaba? Neyse. Ondan sonra vegan tüketiciler için bitkisel kökenli sütlerden pirinç sütü üretimi ve üretim aşamaları optimizasyonu. Mesela bu vegan şeylerinde çok para var. Enzim kullanımının jelatin üretim süreçlerine etkisi ve gıda kullanımına uygun jelatin üretim koşullarının belirlenmesi gibi bu projelerde devam ediyormuş. Bunlar da güzel projeler. Yani buradan güzel hikayeler çıkabilir. Çünkü hisse yükselişe bir başlayınca bu projeler gündeme gelecek. İşte şöyle projesi var, böyle projesi var. Böyle spekülasyon yaptırtabilecek projeler yani. Hisseyi kısa bir zamanda uçurabilecek projeler gündeme getirilmesiyle. Çünkü bunlar yatırımcıları coşturacak projeler yani. Çalışan kişi sayısındaki artışlara bakıyoruz. Çok iyi artışlar var. 2019'da 434, bir yıl sonra 497, sonra 728, sonra 905. Yani firma çok hızlı bir şekilde zaten büyüyor. Bu yüzden çok etkilendim bu çalışan kişi sayısındaki artıştan. Beğendiğim bir firma oldu yani. Astor'dan sonra ikinci favori halka arzım olabilir.
Tabii ki Alfas da iyiydi tabii ki. İlk üçe girer ama bu da. Niğde Perakende Ürünler Tesisinde 2021 yılı içinde yüksek üretim kapasiteli 2 adet pet şişeleme hattıyla 1 adet pouch dolum hattının devreye alınması nedeniyle personel sayısı arttırılmış. Toplam personel sayısındaki hızlı artışın en önemli sebeplerinden biri bu tesisin üretim kapasitesinde yaşanan artış. Ek olarak şirketin önceki yıllarda gerçekleştirmiş olduğu tarım yatırımlarının verim dönemine geçmesi nedeniyle ilgili birimlerinde istihdam yapılmıştır. Fabrikalar sezonda tam kapasite çalıştığı için 3 vardiya düzenine göre personel istihdam edilmekte. Özellikle 2021 yılında bütün üretim merkezlerinde gerçekleşen personel artışı verimli bir yıl geçirilmesinden dolayı tam kapasite üretim yapan fabrikaların 3 vardiya sisteminde çalışmasından kaynaklanmıştır. Burada da çalışan kişi sayısındaki artışları anlatmışlar. Ortaklık yapısına baktığımızda Türkiye Juice Company Sarı %83 burada. Aslan Ali Tarım Hayvancılık Gıda Sanayi %16,5 burada. Ama tabii bir kısmı halka arz olacak. Turkey Juice Company Sarı'nın, hatta sarı değil SRL'ymiş bu. Demek ki şuradaki burada sarı yazıyor. Evet, büyük harfler. Burada ise SRL yazmışlar. SPK sayfasında. Neyse 14 milyon 250 bin lot mevcut pay satışı buradan olacak. Bir de bedelliler var. Yani sonuç olarak bunlardan sonra halka açıklığı %22,5 falan oluyor. Burada yurt dışı satışların bakıyoruz. Neyi ne kadar sattığına. Mesela konsantrede biraz artışlar var. Tabi satışlar TL bazıyor. Bu adet değil. Satışlardan gelen paraları gösteriyor. Mesela taze meyve ve sebze bu 4.7 milyondan 1.4 milyona düşmüş mesela taze meyve ve sebze. Ama paketli meyve suyunda çok artış olmuş. Yani firma meyve suyuna yönelmiş biraz daha. Konsantrede de iyi artışlar var ama meyve suyunda 10 kat artış var. Konsantrede 4 kat. Zaten enflasyon kadar ama meyve suyuna iyice bir odaklanma yapmış firma. Ama asıl kazanç hala konsantreden geliyor. Bakın toplam yurt dışı satışlar 2,5 milyar. Bunun 2.1 milyarı konsantreden. Halka açıklık oranı %23 olacak. Halka arza katılabileceğiniz kurumlar A1 Ahlatçı, Ak Yatırım, Akbank sonunda var. Alnus Alternatif, Atabizm, Burgan, Deniz Garanti, Gedik Global, Halk, İCBC, Invest AZ, Triv, Info, Integral, Marbaş, Meksa, Osmanlı, Oyak, Phillip Capital, Piramit QNB, Tacirler, Tere Türk İş, Ünlü Vakıf, Yapı Kredi, Yatırım Finansman, Ziraat. İş yok, haberiniz olsun. Bu arada her halka arzda bunları artık yukarıdan aşağı okuya okuya bunları ezberliyorum artık. Tekerleme gibi.
Yakında bunları saymaya başlayacağım herhalde. 30 gün fiyat istikrar var. Yani hisse 30 gün boyunca halka arz fiyatının altına inmeyecek, inerse müdahale edilecek, tekrar kaldırılacak. Halka arz kullanım yerlerine baktığımızda yatırım finansmanı %65, bahçe yatırımları %35, enerji üretim kapsamında güneş enerji sistemleri yatırımları %15, makine ve ekipman yenileme yatırımları %15, işletme sermayesinin güçlendirilmesi %15, finansal borçların ödenmesi %20. Bu halka arz gelirleri kullanımıyla öz sermaye karlılığı artar, firmanın karlılığı artar. Neden? Çünkü para geliyor. Parayı değerlendirirsin, karın artar çünkü. Evet, son durum değerlendirmesi yapalım. Kısa vadeli tahminler, uzun vadeli tahminler. Kısa vadeli olarak bence bu hisse ucuz halka arz ediliyor. Bence %50 iskontolu bile diyebiliriz. Çünkü %35 öz sermaye karına 2 PD'de uygun yani. Orada %50 potansiyeli var kısada. Uzun vadede güzel bir firma yani ihracat yapıyor. Çalışan kişi sayısı halka arz öncesi bile artıyor. Halka arzdan sonra tabii daha da artar yeni yatırımlar yapılacağı için. Ama halka açıklığı düşük olacak bu firmanın. Yani halka arzdan öyle çok büyük bir para elde edilmeyecek öz kaynaklarına göre düşünürsek ve diğer halka arzlarla kıyasladığımda. Ama zaten büyüyen bir firma yani. Halka arzdan da yine biraz daha büyüyecek. Dolayısıyla bence uzun vadede de güzel bir hisse. Öz sermaye karlılığı %35. Çok da büyük bir öz sermaye karlılığı yok açıkçası. Ama yine de portföyümde bir gıda hissesi olmasını istiyorum diyenler varsa bu hisse de değerlendirilebilecek bir hisse uzun vade içinde. Değerlendirmelerim bu şekilde. Tamamen eşit dağılım olduğu için yani en az %50 yükseliş yapar. Şimdi 11 liradan halka arz ediliyor ya, 20 liraları kısa bir zamanda görebilir. Daha da yüksek olabilir ama tabii bu her gün olmaz yani. Bazen yükseliyor, oradan biraz düzeltme, yataya giriş, tekrar atak yapar. Öylesi ama soluksuz bir şekilde 20 liraya kadar soluksuz gidebileceğini düşünüyorum. Devamı artık biraz piyasa yapıcıların hedeflerine, hisseyi gözüne kestirme durumlarına ve toplayabilme yeteneklerine bakıyor. Bu şekilde değerlendirmelerim. Beğendim yani firmayı.
Halka arz talep toplama tarihleri 8, 9, 10 Şubat.
Bu arada bir eğitim serisi hazırladım. 14 saatlik bir eğitim serisi. Borsada temel analiz artı teknik analizle ilgili. Bunu da linkini videonun açıklamasına bırakacağım. Değerlendirmek isteyenler, kendine yatırım yapmak isteyenler, borsayı öğrenmek isteyenler için güzel bir seri oldu. İzlediğiniz için sağ olun.